Tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş ama Kur'an'da ismi geçen gizemli bir kavim. Tübba Kavmi. Adını duyan pek çok kişi bu kavmin kim olduğunu, ne zaman yaşadığını ve nasıl bir sona sürüklendiğini merak eder. Peki, kimdir bu Tübba Kavmi? Hangi topraklarda yaşamışlar ve nasıl bir medeniyet kurmuşlardı? Onları tarihin karanlık sayfalarına gömen şey neydi? Tübba kavminin hikayesi sadece tarihi bir olay değil. Aynı zamanda iman, itaat ve ilahi adalet üzerine büyük dersler barındıran bir kıssadır. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen Tübba Kavmi, Güney Arabistan'ın zengin topraklarında, ticaret yollarının merkezinde güçlü bir uygarlık kurmuştu. O dönemin şartlarına göre gelişmiş bir tarım, ticaret ve askeri düzenleri vardı. Kralları ise halk üzerinde büyük bir otorite kurmuştu. Ancak bu refah ve güç zamanla onları kibir, zulüm ve haksızlık yoluna sürükledi. İnsanlar arasında adaletsizlik arttı, putperestlik yayıldı ve halk Allah'ın emirlerine sırt çevirmeye başladı. Allah'ın gönderdiği peygamberler onları hak yola davet etse de Tübba halkı bu çağrılara kulak asmadı ve sonunda ilahi adalet tecelli etti. Tübba kavminin yükselişi ve çöküşü sadece tarih kitaplarında kalmış bir olay değil, günümüz insanına da önemli mesajlar veren bir ibret vesikasıdır. Allah'a itaatin, adaletin ve hak yolda yürümenin önemini gözler önüne seren bu hikaye, insanlık tarihine damgasını vurmuş büyük bir olaydır. Bu belgeselde Tübba kavminin kökenlerinden, dini inanışlarına, güçlerinin zirvesine ve sonunda helaka sürüklenmelerine kadar tüm detayları ele alacağız. Kur'an'ın ışığında bu gizemli kavmin sırlarını aralayacağız. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza katılarak bize destek olabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Tarihin derinliklerinde, Güney Arabistan'ın bereketli topraklarında kök salmış güçlü bir medeniyet vardı. Tübba Kavmi. Bu kavmin kökenleri, Arap Yarımadası'nın en eski ve köklü uygarlıklarından biri olan Himyer Krallığı'na dayanıyordu. Himyer Krallığı, Arap Yarımadası'nın güneyinde, günümüzdeki Yemen topraklarında hüküm sürüyordu. Tübba kelimesi aslında bir krallık unvanıdır. Himyer krallarına Tübba denirdi. Bu unvan, güç, adalet ve hakimiyet anlamına gelirdi. Krallar, halkın hem dini lideri hem de siyasi otoritesiydi.
Himyer Krallığı'nın kralları Tübba unvanını gururla taşırdı ve bu unvan, kralların ilahi bir güç ve otorite sahibi olduğuna inanılmasına neden olurdu. Tübba kavmi, Himyer Krallığı'nın en parlak dönemini yaşadığı bir dönemde tarih sahnesine çıktı. Tübba kavmi, ticaret yollarının kesişim noktasında bulunuyordu. Özellikle baharat yolu ve İpek yolu üzerinden yapılan ticaret, bölgeye büyük bir zenginlik kazandırıyordu. Güney Arabistan'ın dağlık ve verimli topraklarında tarım ve ticaret hızla gelişmişti. Başta buğday, hurma, üzüm gibi ürünler yetiştiriliyor. Ayrıca bölgedeki kıymetli madenler işlenerek ticaretin merkezi haline geliniyordu. Tübba kavmi, ticaretin sağladığı zenginliği siyasi ve askeri güç haline çevirdi. Orduları güçlüydü ve bölgedeki kabileler üzerinde hakimiyet kurmuşlardı. Tübba kralları sadece askeri güçleriyle değil, stratejik zekaları ile de çevre kabileleri etkisi altına almıştı. Ticaret yollarını kontrol altında tutarak ekonomik üstünlüklerini koruyorlardı. Tübba'nın başkenti, günümüzde Yemen sınırları içinde olduğu düşünülen Zafar şehriydi. Zafar, yüksek duvarlarla çevrili, görkemli sarayları, tapınakları ve pazarlarıyla dönemin en önemli şehirlerinden biriydi. Krallar, halkın refahı için büyük su kanalları inşa ettiriyor, tarım alanlarını genişletiyor ve ticaret yollarını güvence altına alıyordu. Tübba kavminin dini inanışları zamanla bozulmaya başlamıştı. Başlangıçta Hanif dinine bağlı olduklarına inanılıyordu. Yani Allah'ın birliğine inanıyor, Hz. İbrahim'in tebliğ ettiği dine yakın bir inanca sahiptiler. Ancak zamanla bu inanç zayıfladı ve putperestlik yaygınlaştı. Tübba kralları, başlarda tek tanrı inancına bağlı olsalar da halk zamanla farklı ilahlara tapmaya ve putlara kurbanlar sunmaya başladı. Bu durum, kralların yönetim anlayışını da etkiledi. Güç ve refah arttıkça halk arasında kibir, gösteriş ve adaletsizlik yayılmaya başladı. Zenginlik içinde yüzen halk, fakirleri hor görüyor, adaletsizlikler gün geçtikçe artıyordu. Tübba kavminin krallarından biri olan Tübba Asad Abu Karib, halkını tekrar Allah'ın birliğine davet etti. Tübba Asad, bir dönem Yahudiliği kabul etmiş, bölgeye Yahudi alimleri getirmiş ve halkını tevhid inancına yönlendirmeye çalışmıştı. Ancak halk, putperestlikten vazgeçmedi ve zamanla zulüm, adaletsizlik ve haksızlık daha da derinleşti. Tübba kavminin yükselişi, zamanla güç ve kibir ile birleşti. Krallar, halkın refahını ve huzurunu göz ardı etmeye, gösteriş ve lükse düşkün olmaya başladı. Ticaret yollarından gelen zenginlik, halk arasında eşitsizliği arttırdı. Halkın bir kısmı lüks içinde yaşarken, fakirler eziliyor, haksızlıklar artıyordu. Krallar, çevre kabilelere savaş açarak topraklarını genişletmeye çalıştı.
Tübba'nın orduları çevredeki Arap kabilelerini hakimiyeti altına alıyor, ancak bu durum halk arasında huzursuzluk yaratıyordu. Zulüm ve adaletsizlik o kadar artmıştı ki halk arasında rahatsızlıklar baş göstermeye başladı. İşte bu noktada Allah'ın uyarıları gelmeye başladı. Tübba kavminin yükselişi, gücün ve refahın insanları nasıl yoldan çıkarabileceğine dair önemli bir örnek sunuyor. Peki, bu görkemli uygarlık nasıl bir sona sürüklendi? İlahi adalet nasıl tecelli etti? Tübba kavminin dini yapısı, başlangıçta Allah'ın birliğine dayalı bir inanca dayanıyordu. Onların ataları, Hz. İbrahim'in tebliğ ettiği tevhid inancına bağlıydı. Ancak zamanla bu saf ve temiz inanç, yerini putperestliğe, batıl inançlara ve sapkın ritüellere bıraktı. Tübba kavmi, zenginliğin ve refahın getirdiği kibir ve şımarıklıkla ilahi mesajlardan uzaklaşmaya başladı. Tübba kavminin ilk dönemlerinde Allah'ın birliğine ve ahiret inancına bağlı olduklarına dair işaretler bulunur. Onlar, göklerin ve yerin yaratıcısının Allah olduğuna inanıyor, ibadetlerini ona yöneltiyorlardı. Ticaret yollarından gelen zenginlik ve refah arttıkça, bu inançlar yerini yavaş yavaş dünyevi arzulara bıraktı. Tübba kralları başlangıçta halkı adaletle yönetiyordu. Krallar, tevhid inancını koruyarak halkı Allah'ın yolunda tutmaya çalışıyorlardı. Ancak zamanla çevre kavimlerin putperestlik ve batıl inançları Tübba kavmini de etkisi altına almaya başladı. Komşu kavimlerin etkisiyle Tübba halkı çeşitli putlara tapmaya ve onların isimleriyle kurbanlar sunmaya başladı. Tarihçiler, Tübba kavminin başlangıçta Himyer Krallığı'nın etkisi altında kaldığını ve Himyer Krallığı'nda putperestliğin yaygın olduğunu belirtir. Bu da Tübba kavminin inanç yapısında zamanla bozulmalara yol açtı. Başlangıçta Allah'a inanan halk, daha sonra putlar için tapınaklar inşa etmeye, putlardan medet ummaya başladı. Tübba krallarından biri olan Tübba Asad Abu Karib, halkının inancını düzeltmek ve onları tekrar tevhid inancına döndürmek için büyük bir çaba gösterdi. Rivayetlere göre Tübba Asad, Yahudi dinine ilgi duymaya başlamış ve bölgeye Yahudi bilginlerini davet etmişti. Onların öğütleriyle halkını tekrar Allah'ın birliğine çağırdı. Tübba Asad, Yahudi alimlerinin tavsiyesiyle Kudüs'e bir sefer düzenledi. Kudüs'e yaptığı bu sefer sırasında Yahudi bilginlerinden ilahi vahyi dinledi ve onların tavsiyelerini kabul etti. Kudüs'ten döndükten sonra halkına şöyle seslendi. Ey halkım! Allah birdir, ortağı yoktur. Sizleri bu putlardan ve batıl inançlardan vazgeçmeye davet ediyorum. Allah'a iman edin ki, O sizi rahmetiyle kuşatsın ve sizi helaktan korusun.
Tübba Asad'ın bu çağrısı halk arasında başlangıçta olumlu karşılandı. Fakat halkın bir kısmı putlara olan bağlılıklarından vazgeçmek istemedi. Putların kendilerini koruduğuna, onlara bolluk ve bereket sağladığına inanıyorlardı. Tübba Asad inancını korumaya devam etti ve Allah'ın birliğine iman etmeleri için halkını uyarmaya devam etti. Tübba kavmine gönderilen peygamberlerin kim olduğu konusunda farklı rivayetler bulunmaktadır. Bazı kaynaklarda Tübba kavmine Hz. Hud ve Hz. Salih gibi peygamberlerin tebliğde bulunduğu belirtilir. Ancak halk peygamberlerin çağrılarına kulak asmadı. Hz. Hud, Tübba halkını putları bırakmaya, Allah'a yönelmeye davet etti. Halk ise Hz. Hud'a karşı çıkıyor ve şöyle diyorlardı: Atalarımız da bu putlara tapıyordu. Onlar yanlış yolda mıydı? Eğer senin dediğin doğru olsaydı, atalarımız da bu yolda olurdu. Hz. Hud sabırla onları Allah'ın yoluna çağırdı. Ey kavmim! Allah'tan başka ilah yoktur. Ona iman edin ki sizi rahmetiyle kuşatsın. Ancak halk kibir ve azgınlık içinde bu çağrıya kulaklarını tıkadı. Peygamberin davetini reddettiler ve sapkınlıklarına devam ettiler. Tübba kavmi zamanla tevhid inancından tamamen uzaklaştı. Putperestlik, büyücülük ve batıl ritüeller halk arasında yaygınlaştı. Halk putlardan yardım bekliyor, büyücülere ve falcılara danışıyordu. Putlara kurbanlar sunuluyor, batıl törenler düzenleniyordu. Tübba kralları başlangıçta bu sapkınlığa karşı çıksalar da zamanla onlar da halkın inançlarını kabullenmeye başladı. Krallar halkın dini törenlerini destekledi ve putların etrafına büyük tapınaklar inşa ettirdi. Bu durum halkın manevi çöküşünü hızlandırdı. Allah, Tübba kavmine peygamberler göndererek onları uyardı. Ancak halk peygamberlerin çağrılarına aldırış etmedi. Peygamberlerin mucizelerini görmelerine rağmen onları yalanladılar ve sapkınlıklarına devam ettiler. Halk peygamberlerle alay ediyor ve şöyle diyorlardı: Eğer sizin dediğiniz gibi tek bir ilah olsaydı, atalarımız da o yolda olurdu. Siz bizim düzenimizi bozmak istiyorsunuz. Bu inkar ve isyan Allah'ın gazabını celbetti. Halk, peygamberlerin uyarılarına kulak asmamaya devam etti ve sapkınlıklarını artırdılar. Tübba kavmi, zenginlik ve refah içinde bozulmaya başladı. Putperestlik ve batıl inançlar halkın ruhunu kirletti. Peygamberler onları uyarmasına rağmen halk inkar etti.
İşte bu noktada ilahi adaletin tecelli etmesi kaçınılmaz hale geldi. Tübba halkı bu zulüm ve adaletsizlik içinde debelenirken Allah onlara peygamberler göndermeye devam etti. Peygamberler halkı tevhide, adalete ve merhamete çağırıyordu. Onlara adaletli olmayı, yoksullara yardım etmeyi ve Allah'a iman etmeyi öğütlüyorlardı. Peygamberlerden biri Tübba krallarına şöyle sesleniyordu. Ey kavmim! Allah'tan sakının, halkınıza zulmetmeyin, fakirin hakkını koruyun. Allah'a iman edin ki O sizi rahmetiyle kuşatsın. Yoksa azap yakın olacaktır. Ancak krallar ve yöneticiler, peygamberlerin bu çağrılarına kulaklarını tıkadılar. Onlara alayla karşılık verdiler. Bizim düzenimizi mi bozmak istiyorsun? Atalarımız da bu yolda yürüdü ve biz bu zenginliği onların yolundan giderek elde ettik. Senin söylediklerin bize zarar verir. Biz bu yolu bırakmayız. Halkın bir kısmı da peygamberlere karşı çıkıyordu. Onlar putlarına ve batıl inançlarına daha sıkı bağlanıyor, peygamberleri yalancılıkla suçluyorlardı. Krallar, peygamberlerin çağrılarını engellemek için sert tedbirler aldı. Peygamberlere ve tevhid inancını savunanlara baskı yapıldı. Halktan bazıları Allah'a iman ettikleri için işkence gördü. Mallarına el konuldu ve sürgün edildi. Tübba kavminin yöneticileri, peygamberlerin uyarılarını aldırış etmedikçe zulüm daha da arttı. Güçlü olanlar zayıfları eziyor, kadınlar ve çocuklar zorla çalıştırılıyor, kölelere ağır işkenceler yapılıyordu. Halkın malına ve canına kastediliyor, en küçük suçlar bile ölümle cezalandırılıyordu. Krallar, halkın içinde yükselen isyan seslerini bastırmak için daha fazla baskı uyguluyordu. Öyle ki adalet tamamen yok olmuş, zulüm halkın kaderi haline gelmişti. İnsanlar korku içinde yaşıyor, peygamberlerse sessizce Allah'a dua ediyorlardı. Ya Rabbi, bu kavim sapkınlıkta sınırları aştı. Onlara hidayet ver veya onları helak et ki zulüm son bulsun. Tübba kavmi, peygamberlerin sözlerine sırt çevirerek ilahi gazaba meydan okudu. Zulüm ve isyan, kavmin kaderini belirleyecek noktaya ulaşmıştı. Artık zaman dolmuştu. İlahi adaletin tecelli etme vakti gelmişti. Tübba kavminin sonu, gökten ve yerden gelen işaretlerle başlıyordu. Tübba kavminin helakı, önce doğadaki değişimlerle kendini gösterdi. Güneşin doğuşunda ve batışında gariplikler meydana geldi. Güneşin rengi soldu, gökyüzü kan kırmızısına döndü. Bir sabah halk, gökyüzünde tuhaf bir karartı fark etti. Bulutlar adeta kara bir örtü gibi gökyüzünü kaplamıştı. Rüzgarlar aniden şiddetlendi. Karanlık çökmüş, güneşin ışığı kaybolmuştu.
Fırtınalar başladı. Kara bulutlar şiddetli rüzgarlarla birleşti. Kum fırtınaları Tübba topraklarını esir aldı. İnsanlar evlerinden çıkamaz hale geldi. Ekinler kurudu, topraklar çatladı. Hayvanlar açlıktan telef olmaya başladı. Tübba halkı bu felaketler karşısında putlarına yönelip onlardan yardım istedi. Fakat hiçbir şey değişmedi. Felaketler her geçen gün daha da şiddetleniyordu. Peygamberlerden biri halka seslendi. Ey kavmim! Allah'a dönün. Onun rahmetine sığının. Ondan af dileyin ki felaket üzerinizden kalksın. Ancak halk bu çağrıyı duymazdan geldi. Putlarına tapmaya, günah işlemeye ve zulme devam ettiler. Bir gün gökyüzü aniden kararırken dağlardan gelen derin bir uğultu duyuldu. Halk ne olduğunu anlamaya çalışırken aniden şiddetli bir yağmur başladı. Yağmur kısa sürede sele dönüştü. Dağlardan gelen sular vadileri ve ovaları doldurdu. Şehirler, köyler ve ekinler bu su baskınıyla yok olmaya başladı. İnsanlar evlerinden çıkıp yüksek yerlere kaçmaya çalıştı. Ancak sular her yeri sarmıştı. Krallar ve soylular saraylarını terk edip yüksek tepelere kaçmaya çalıştılar. Fakat sel önüne gelen her şeyi yutuyordu. Halk selin dehşeti içinde çığlık çığlığa kaçışıyordu. Peygamberlerse bu manzaranın karşısında sessizce Allah'a dua ediyordu. Ya Rabbi, senin adaletin tecelli ediyor. Merhametine sığınırız. Sel felaketinin ardından toprak da gazabını göstermeye başladı. Toprak halkın ayaklarının altından kayıyordu. Bir sabah halk şehir meydanında toplanmışken yer aniden titremeye başladı. Yeryüzü şiddetle sarsıldı. Büyük saraylar, tapınaklar ve köprüler birer birer yıkılmaya başladı. İnsanlar panikle sağa sola kaçışıyordu. Fakat yıkımdan kaçmak mümkün değildi. Bazı bölgelerde toprak yarıldı. İnsanların bir kısmı bu yarıklara düşerek gözden kayboldu. Krallar ve soylular da bu felaketten kurtulamadı. Halk, korku ve panik içinde çığlık atarken, gökyüzünden gelen ses adeta ilahi bir ikaz gibiydi. Deprem ve selin ardından halk gökyüzünden gelen ateş toplarını gördü. Gökten bir ateş yağmuru başladı. Bu ateş evleri ve tarlaları yaktı. İnsanlar kaçacak yer bulamıyordu. Ateş yağmuru Tübba'nın zengin şehirlerini ve görkemli saraylarını kül etti. Halk, Allah'ın gazabından kaçmak için putlarına sığındı. Ancak putlar onlara yardım edemedi. Halkın duaları karşılıksız kalıyordu. Peygamberler, halkın bu durumunu görüp şöyle dediler. Ey kavmim! Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Ona tövbe edin. Ondan af dileyin. Ancak helak vakti gelmiştir. Artık dönüş yoktur.
Son gece Tübba halkı evlerinde korku içinde bekliyordu. Gökyüzü tamamen kararmıştı. Fırtınalar ve ateş yağmuru devam ediyordu. Gece boyunca halkın çığlıkları gökyüzünü doldurdu. Bir anda büyük bir gürültü koptu. Yer, gök ve deniz aynı anda sarsıldı. Tübba krallığının büyük duvarları birer birer yıkıldı. İnsanlar kaçışırken toprak onları yutuyordu. Sabah olduğunda Tübba topraklarında bir sessizlik hakimdi. Göz alabildiğine yıkım ve harabe vardı. Bir zamanların ihtişamlı sarayları, altın işlemeli tapınakları ve görkemli şehirleri tamamen yok olmuştu. Tübba kavmi, peygamberlerin uyarılarına rağmen zulümde ve isyanda ısrar ettiği için helak olmuştu. Allah'ın adaleti tecelli etmiş, zalimlerin düzeni yıkılmıştı. Bu helak insanlığa bir ibret olarak kalmıştı. Allah'ın emirlerini hiçe sayan, adaleti terk eden ve zulümde ısrar eden her toplum benzer bir sona mahkumdu. Peygamberlerden biri bu yıkımın ardından şöyle seslendi. Allah'ın adaleti her daim tecelli eder. Zulüm ve isyanla kurulan hiçbir düzen sonsuza kadar var olamaz. İbret alın ey insanlar! Tübba kavminin helakı, insanlık tarihine altın harflerle yazılmış bir ibret levhasıydı. Bu kavim, sahip olduğu ihtişamı, zenginliği ve gücü Allah'ın yolunda kullanmak yerine zulüm ve isyanla kirletmişti. Allah'ın onlara verdiği nimetleri inkar etmiş, peygamberlerin uyarılarını dikkate almamış ve sonunda helaka sürüklenmişlerdi. Tübba kavminin başına gelenler, insanlık için unutulmaması gereken dersler barındırıyordu. Tübba kavmi, zenginliği ve gücü elinde bulunduruyordu. Görkemli sarayları, altın işlemeli tapınakları, geniş ticaret yolları ve muhteşem orduları vardı. Fakat bu gücü halkın refahı ve adalet için kullanmak yerine halkın zayıf kesimlerini ezmek, köleleştirmek ve adaleti çiğnemek için kullandılar. Güç ve zenginlik, adalet olmadan bir toplum için felakete dönüşür. Allah, zalimlerin hüküm sürdüğü hiçbir toplumu sonsuza kadar var etmez. Tübba Krallığı, halkının isyanı ve zulmü yüzünden yıkılmıştır. Kur'an'da Sebe suresinde şöyle buyurulmaktadır. Andolsun, Sebe halkı için yaşadıkları yerde bir ibret vardı. Sağdan ve soldan iki bahçe. Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin. Ne güzel bir belde ve bağışlayıcı bir Rab. Sebe suresi 15. ayet. Tübba kavmi bu nimeti inkar ettiği için Allah'ın gazabına uğramıştır. Adaletin olmadığı bir toplumda yıkım kaçınılmazdır.
Tübba kavmi, Allah'ın onlara bahşettiği nimetleri kendi çabalarının sonucu olarak gördü. Şükretmek yerine kibirlendiler. Saraylarını, şehirlerini ve zenginliklerini Allah'ın lütfu olarak değil, kendi zeka ve güçlerinin sonucu olarak kabul ettiler. Nimetin sahibi Allah'tır. Allah'tan geldiğini bilmeyen bir toplum, nimetlerini kaybetmeye mahkumdur. Allah'ın verdiği nimetleri paylaşmamak, zulüm ve israf, toplumları helaka sürükler. Sebe suresi 15. ayette şöyle buyurulmaktadır. Ama onlar yüz çevirdiler. Biz de üzerlerine arim selini gönderdik. Onların iki bahçesini, buruk yemişli, ılgınlık ve biraz da sedir ağacından ibaret iki bahçeye çevirdik. Tübba kavminin hükümdarları, halkın inancını hiçe saymış, kendi güçlerine güvenerek Allah'a baş kaldırmıştı. Kendi ihtişamlarını ilahi bir güç olarak kabul edip, halkı bu düzene boyun eğmeye zorlamışlardı. Kibir, toplumların en büyük yıkım sebebidir. Güç ve iktidar, Allah'tan bağımsız görülürse felaket kaçınılmazdır. Kur'an'da şöyle buyurulmaktadır. Şüphesiz Allah, kibirlenenleri sevmez. Nahl suresi 23. ayet. Tübba kralları, gücü ve ihtişamı kendi kazançları olarak gördükçe helaka adım adım yaklaştılar. Allah'ın gazabı bu kibir ve isyanın sonucunda tecelli etti. Tübba kavminin helakı, insanlığa bir mesaj ve ibret olarak kalmıştır. Allah'ın nimetlerini inkar eden, zulümde ve isyanda ısrar eden her toplum benzer bir sona mahkumdur. Zenginlik ve güç, adalet ve iman ile dengelenmediğinde yıkım kaçınılmazdır. Peygamberlerin çağrısına kulak asmamak, ilahi adaletin tecelli etmesine sebep olur. Kibir, zulüm ve haksızlık, toplumların helak olmasına neden olur. Kur'an'da şöyle buyurulmaktadır. Andolsun, biz Kur'an'da insanlar için her türlü misali verdik ki düşünüp öğüt alsınlar. Zümer Suresi 27. ayet. Adalet, şükür ve iman olmadan hiçbir medeniyet uzun süre ayakta kalamaz. Allah'ın adaleti, zulme ve haksızlığa göz yumanları er ya da geç bulur. Tübba kavminin sonu aslında sadece bir kavmin yıkımı değil, insanlık için önemli bir mesaj ve ibret kaynağıdır. Onların helakı, Allah'ın adaletinin her daim geçerli olduğunu ve zulmün, nankörlüğün ve kibirin cezasız kalmayacağını gösterir. Kur'an'da Tübba kavminin akıbeti şu şekilde aktarılır. Onlar da kendilerinden öncekiler gibi yalanladılar. Biz de onları helak ettik. Çünkü onlar gerçekten suçlu bir kavimdi. Duhan Suresi 37. ayet.
Tübba kavminin helakı, insanlık için bir hatırlatmadır. Adalet ve iman olmadan zenginlik ve güç kalıcı değildir. Peygamberlerin çağrısına kulak tıkayan toplumlar helaka sürüklenir. Kibir ve zulüm Allah'ın rahmetini değil, gazabını çeker. Bu belgeselde Tübba kavminin hikayesini ve helakını detaylı şekilde ele aldık. Güç, zenginlik ve ihtişamın Allah'tan bağımsız düşünüldüğü her toplum, Tübba kavminin kaderini paylaşacaktır. Bir sonraki videoda tarihin derinliklerindeki gizemleri ve ilahi adaletin diğer tecellilerini keşfetmeye devam edeceğiz. Öğrenmeye ve her zaman iyi bir insan olmak için çabalamaya devam edeceğiz. Rabbim bizi razı olduğu kullarından eylesin. Kanala abone olun, yorum yapın ve destek olun ki bu tür içerikler daha fazla insana ulaşsın. Allah'a emanetsiniz.